Melek hoş geldin. Merhaba. Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız. Kimler var bakalım. Serin hoş geldiniz. Cümleden hoş geldiniz. Abla yemekte ne var demiş. Çorba koyacağım. Mercimek çorbası. Orhan selam demiş. Orhan'a canlı yayın açmayı. Evet, canlı yayın açmayı öğrendim. Hoş geldiniz cümleden. Vallahi mutlu ettiniz ha. Mila hoş geldin. Merhaba. Aleykümselam. Abla benim ot yapar mısın demiş. İleride yaparım inşallah. Şimdi şu anda elim müsait. Eli Şirin hoş geldin. Hoş geldin cümleden. Vallahi mercimek çorbası yapacağım artık. Mercimeğim de az kalmış ama olsun. Abone olmayanlar abone olabilir mi? Beğeni yapalım. Beğenilere basalım. Pembe hoş geldin prenses. Damla hoş geldin. Merhaba ablacığım demiş. Merhaba, hoş geldiniz. on yedi kişiyiz. Bunu yaparsak çoğalırız. Beğenilere basalım patır patır. Ne kadar beğeni o kadar çok insan. Ah. Görebiliyor musunuz kız? Göremiyorsanız şöyle çevireyim mi? Şu ışık da var ya, öyle bir oluyor ki. Vallahi ışık, ha şu ışığa gıcık kaptım. Ha böyle olsa. Şöyle olsa nasıl olacak acaba? Öf. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Anlatın bana. Bayağıdır görüşmeyeli. Kızlar. Kızlar, kızlar.
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız? İyiyim vallahi ben. Buradan da tutuşlamayalım, tutuşlamayalım. Beğeniler gelsin. Kaç beğeni oldu bilmiyorum. Dört beğeni. Aa. Aa, ekrana çift tıklayalım. Ekrana çift tıklayalım ki çoğalalım. Bazen de telefon çekmeyebiliyor. Aman aman aman. Aman. Düştünüz mü kızlar? Niye yazmıyorsunuz? Evet, bu bitsin. Ne yemek yiyoruz diyor. Ne yemek yapıyorsun demiş. Mercimek çorbası. Çorba yaptım. Sizler ne yaptınız akşama? Anlatın bakalım. Aleyküm selam. Melik, Malik, hoş geldin. Ee, Malik, beğeni yaparsak, abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Ee, bir tane de yabancı sitele, Burayı yabancı bir tuhaf isim. Okuyamadım ismini. Selam vermiş. Aleyküm selam. Size de aleyküm selam hepinize. Evet, bu bitsin.
Vallahi salata yapmak istiyorum da. Domates de bir tane kalmış. Salata yapmak istiyorum aslında. Şurada oturak da biraz sohbet edelim. Şurada içine kadar. Domates de bir tane kalmış. Salata da yapamıyorum. Sekiz kişi. Niye şey durmuyor ya? Hoş geldin. Ee, tekrar selam ismi isim vardı. Geri geldim onun canları demiş. Düşüyor yayın ya. Yayın düşmese iyi ama yayın düşüyor. Yedi kişi miyiz? Buna da bereket. Bir açım, bir açım, bir açım. Şu anda her şey canım istiyor. Abla bak kimse sana yazmıyordu. Ben yazdım. Herkes yazmaya başladı demiş. Aynen. Aynen öyle oldu. Abla neden çoktan yayın açmıyor demiş. Açtım. Açtım bir ne zaman oldu? Bir on on beş yirmi gün herhalde, bir ay kadar olmuştur. Bir açtım. Sonra açamadım işte. İmkan olmuyor ya. Okullar açıldı ya, biraz zor oluyor. Yusuf hoş geldin. Ee, mercimek çorbası yaptım. Kırmızı mercimek. Bir de şey var. Ekmek var ya. Onları kızartacağım. Yumurtalı cane. Şimdi onları da halledeyim de. Çayla onları içerler. Ben yemiyorum. Bana yasak da. dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi.
Sağ olun, gelin beraber olsun. Niye siliyorsun Melek ya? Melek silme yazdıklarını. Asi Yusuf. Yusuf Asi. Yusuf Asi'nin anlamını biliyor musun? Asi demek ne demek? Afiyet olsun ablam demiş. Teşekkür ederim Prenses Damla. Niye kimsecikler yok? Yedi kişiyiz ya. Hoş geldin At Akın. Bella senin telefonu getirsene kızım. Fatma sen bana bakma. Bellay. Baban arasana kızım, domates alsın. Domates alsın, baban ara. Yayındayım.
Ben de şarkı dinliyorum.
Beş dakika getir götür. Ana Hayriye abla. Hayriye abla hoş geldin. Kilo vermişe benziyor mu?
Anne ben bir tane video gördüm.
Hiç vermişe benziyor mu sence?
Anne ben bir tane video gördüm.
He, ne oldu?
Böyle çekmiş.
Beni görmence bir şey diyemezsin Hayriye abla. Şimdi burada telefonda kilolu gözükebilirim.
Beni gördüğün zaman karar verirsin.
Kilo verdin mi? İmi.
Kilo verdin mi yazmış.
İmi.
Ee, sen telefonu getir de babanı. Seni de arayamadım bayağıdır ya.
Ne yemek var? Bu ne? Bu ne yemeği?
Nasılsın sen de, iyi misin?
Bu ne yemeği?
Yanıyor mu? Mer- mercimek çorbası.
Bu ne yemeği? Yenmiş ha. Isırız ya.
Aa, al gel. Babanı ara baba.
Şambe şırtambe. Okey. Bu nasıl doldurursan belki alırım.
Ne?
Burası doldur.
Neye?
Bunu. Bunu al nasıl doldur.
Ya bırak onu, o işin yok ondan, yürü.
Ya bunu içiyorum ben. İçeceğim al.
Evet, otuz dokuz kişi olduk. kırk kişi olduk.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, merhaba abla demiş Ahşet. Hoş geldin. Vallahi bugün çok enerjiyim demiş. Enerjin bol olsun.
<coughs>
Aleyküm selam.
Ay bismillahu.
Çok şükür. Çok şükür demiş. Hayır abla iyi, Allah'a şükür. Onu da atlattın hayırlısıyla. Abla nasılsın demiş Fatmacığım. İyiyim canım. Hello, hoş geldin. Hello abla demiş. Efendim hello, buyurun benim. Hello, hoş geldin. otuz iki kişiyiz maşallah. Ekrana çift tıklayalım da çoğalalım arkadaşlar. Abone değilseniz abone olalım. Yayından çıktıktan sonra hemen abone tuşuna dokunalım. Babanı arayacağım kızım. beş dakika getirsene. Bugün e... ha getir getir. Salata yapacağım. Domates bitmiş ya. Bir tane kalmış orada.
Kullandı. Duymasınlar.
Duysunlar.
Duymasınlar.
Şarjın bitmiş ki senin. Kıracaksın onu, ne sallayıp duruyorsun? Neredesin?
Kalıcıoğlu'ndayım.
He tamam. Gelirken domates alsana ya. Salata yapmaya bir tane domates kalmış.
Yapayım.
Domates domates.
Tamam, başka?
Baba bir tane çikolata alsana, bir tane, bir tane. Ben yetmiş aldım, yetmiş beş aldım sınavda. Onun ödülünü getirmedim. Bari bugün getir. <laughs> Babam işte zaten.
Daha baban gelene kadar daha yoldaymış. Daha çok var gelmesine.
Bir açım ki bir açım. Vallahi çok açım. Bu kiloyla açlığı düşünüyorum bak. Üf, öyle. Ne diyeceğim ben, ne unuttum ki, ne anlatacağım. Abla kızın mı çok tatlı demiş. Evet kızım. Allah bağışlarsa kızım. on altı kişiyiz. Ekrana çift tıklayalım. Abone olalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Olçay selam demiş. Aleyküm selam. Fatma'ya demiş herhalde. Fatma Olçay sana demiş. O Zeren. Aman aman. dokuza dokuz yapalım mı? sekiz.
O ya.
dokuz beğeni olsun. Haydi. on olsun. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun onu? He. Aa, Raziye abla. Aleykümselam. Raziye abla hoş geldin. Raziyem, köylerde oynuyorsun Raziyem. Beni de köyüne götür. Ben de köye gitmek istiyorum Raziyem. Canlı yayını özledin herhalde. Sarara vermişsin demiş. Evet. Raziye abla özledim vallahi. Arkadaşlarımı özledim. Sen de hoş geldin canım yazmış. Hoş bulduk. Raziye abla beraber bir canlı yayın açalım kız. Ortaklaşa. Çatıda elli kişi var. Ee, kız destek verelim demiş. Hani ben gör. Çatıdakiler inin aşağı. İnin inin inin. elli kişi inin aşağı. Çatıda görünmüyor kimse. Yabancı yazıyor ama biri Viva Viva. İsrail. İsrail herhalde. İsrail. Okuyamıyorum.
Anam.
Heh.
Balkonda.
Yok ıslak onlar.
O kahverengili olan kurumuştur.
Bakayım.
He he, ona bak. Raziye abla ne yapıyorsun? Nasılsın görüşmeyeli? Raziye ablam, Raziye ablam, Raziye ablam. İsrail'e selam olsun. İsrail, İsrail, İsrail mi, İsrail mi? Bilemedim nereli olduğunu.
Ay, ay, ay.
Allah Allah. Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Az daha su koyacağım ya. Bunu böyle lop lop oldu. Çok da koymadım aldım şeyini de. Koyulaşıyor kaynadıkça kaynadı. Bir tane domates kalmış. Bir şey yapamam. Gelsin bakalım. Yaparım salatayı. Biberini de atalım. On olsun beğeniler. On.
Yayını yemekten sonra tekrar açacağım. Kesin ve net. Selam babaanne demiş. Babaanne sensin. Babaanne sensin. Ben daha babaanne olamadım. Hepinize hayırlı akşamlar. Yayını kapatıyorum. Yemekten sonra görüşürüz inşallah.